3D. Arkadaşlar bu 3D. Abi bu bildiğin 3D ya. Abi bu 3D. Arkadaşlar bu karakterin her şey 3D. Bu karakterin hepsi 3D yani. Her şey 3D. Bu kostümün. Şimdi buna bakalım bir. Çünkü bu güzel durdu. Gözümü kapattım. Gözümü kapattım. Bu da mı 3D ya? Abi bu da 3D. 3D bu da. Sabrımı zorlama. Sabrımı zorlama. Sabrımı zorlama. Sabrımı zorlama. Zorlama sabrı karı. Sabrımı zorlama. Zorlama. 1, 2, 3. Ama bu da 3D ya. Ne? Ne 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 ne. Ne. Hadi onu daha hızlı tekrar mı? Arkadaşlar yarış yapacağız. Şu ultimi doldurayım. Tekrar doldurayım. İlk o beni öldürecek yoksa ilk ben mi öldüreceğim? Hop bastım. Ne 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 ne. Aa, oradan benim karakterim çıktı. Gördünüz mü? Buradan da çıktı. Ya. Ah. Bak benim karakterim çıkacak bakın. Aa, bakın çıktı. Tekrar çıkacak. İzleyin. Bak şurada göründü. Şurada göründü. Tekrar bir. Şimdi arkadaşlar karakterim çıktı. Aa, çıktı. Aa, çıktı. Çıktı. Heyecanlı. Aa, bakın gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, bugün biz de karakterlerin 3D kostümlerini denedik. Bay bay.